Bak bak. Lan maya yapmış.
Ölmedi şu kuşu.
Bunlar tamam mı? Yavru yumurtada garanti. Bak yavruları bu. Aa bak. Duruşuna muruşuna bak yani bak. Orijinal. Tamam mı? Aa bak. Yumurtaya kovalıya. Tamam mı? Ana, babası, yavrusu. Abi üçünü vereyim. Bana adam gibi bir üç çift mi getiriyorsun? Bak o zaman şöyle yaparım sana. Bunlara iki çift getir. O kırmızıyla şeyde bir tane erkek hünkârı. Yani ben sana şöyle söyleyeyim. 5 hünkârı bir de kırmızı erkeğe getir işte. Hepsini vereyim sana buraya. Üçünü de vereyim ben sana. Kafadan zaten 3-4 milyarlık hayvanla bunlar. Lan.
Oğlum sen bana da alayım ben onu.
Gel. Gel. Bak bak. Lan maya yapmış.
Ölmedi şu kuşu.